Sayın Bakanlarım, çok kıymetli Meclis Grup Başkan Vekilimiz, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Parti Meclis Üyelerimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, çok kıymetli belediye başkan aday adaylarımız, gençlik kollarımızın, kadın kollarımızın çok kıymetli başkanları, değerli meclis üyelerimiz, çok kıymetli mahalle birim sorumlularımız, örgütümüzün vefakar cefakar üyeleri, kıymetli basın görevlileri, değerli İstanbullular, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da ve İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde yeni bir yola çıkıyoruz. Bugün Yahya Kemal'in bir semti sevmek bile bir ömre bedel dediği İstanbul'un üzerinde yapılan kirli hesapları yeniden hep birlikte dağıtmak için yeni bir yola çıkıyoruz. Bugün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde sizlere adaylarımızı tanıtacağız. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde parti meclisimiz adaylarımızı belirledi. Ben öncelikle Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimize ve parti meclisimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul'da çok hassas bir aday belirleme sürecini gerçekleştirdik. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde çok liyakatlı kadrolarla İstanbul'u yönetmeye, İstanbul'un otuz dokuz ilçesini yönetmeye talip oluyoruz. Kadınlara şunu müjdelemek isterim. Uzun zaman sonra ilk defa otuz bir Mart'ta İstanbul'un dört kadın belediye başkanı olacak. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni dört kadın belediye başkanı temsil edecek. Ve İstanbul'da çok sayıda genç arkadaşımız otuz bir Mart'tan sonra belediye başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil edecek. Gençlik kollarında yetişmiş arkadaşlarımız, partimizin çeşitli kademelerinde görev yapmış arkadaşlarımız belediye başkanı olarak partimizi İstanbul'da temsil edecekler. İlk kez İstanbul'da benim son yıllarda ta- takip ettiğim kadarıyla çok kıymetli bir örgüt temsiliyeti var. Onun üzerinde ilçe başkanlığı yapmış yol arkadaşım İstanbul'da belediye başkanlığı yapacak. Gençlik kolu başkanlığı yapmış arkadaşlarımız belediye başkanlığı yapacak.
Ve meclis üyesi belirleme süreçlerinde bazı ilçelerimizde ilçelerimizin talebiyle eğilim yoklamamızı gerçekleştirdik. Bazı ilçelerimizde atama yöntemleriyle meclis üyelikleri devam edecek. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki bütün üyelere şunun sözünü veriyorum. Kadınlar iki bin on dokuza göre meclis üyelikleri listesinde daha çok temsil edilecekler. Gençler meclis üyelikleri listesinde daha çok temsil edilecekler. Tecrübeli yol arkadaşlarımızın birikimiyle, enerjisiyle, gençlerin enerjisini birleştirerek İstanbul'da partimizi bütün İstanbul'da temsil edecek liyakatlı, birikimli kadınların, gençlerin, tecrübeli büyüklerimizin olduğu bir meclis listesini hep birlikte genel merkezimizle birlikte belirlemiş olacağız. Ve belediye başkan adaylarımızla, meclis üyesi adaylarımızla İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde güçlü bir iddia ortaya koyacağız. Bu iddiayı ortaya koyarken kampanya süreçlerimizde asla zafere giden yolda hiçbir her şeyi mübah görmeyeceğiz. Demokratik tavrımızdan asla ödün vermeyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki bizlere demokrasi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan Cumhuriyeti, demokrasiyi korurken aynı zamanda nezaketten asla taviz vermeyeceğiz. Ve değerli büyüklerim, kıymetli yol arkadaşlarım, yerel seçim sürecinde şunu da biliyoruz ki biz İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun adil, yeşil, yaratıcı İstanbul vizyonunu bütün İstanbullularla paylaşacağız. Ancak biliyoruz ki rakiplerimiz yerel siyaset konuşmak yerine, topluma nasıl hizmet edeceklerini konuşmak yerine yine toplumu kutuplaştırarak sonuç alma yoluna gitmek isteyecekler. Montaj videolarla, sahte broşürlerle toplumu yine kutuplaştırmaya çalışacaklar. Ancak biz nezaketten asla taviz vermeyeceğiz. Doğru yoldan asla ayrılmayacağız ve sizlerle birlikte, hep birlikte otuz bir Mart'ta İstanbul'u yeniden kazanacağız. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde güçlü bir iddia koyacağız. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde çok önemli başarılar elde edeceğiz. Bu çok çalışacağız. İstanbul'da otuz bir bin sandığı yüz bin kişilik orduyla koruyacağız. Asil sandık görevlilerimiz tamamlandı.
Yedek sandık sorumlularımızın tamamlanma süreçleri devam ediyor. Avukat örgütlenmesini devam ettiriyoruz. Bütün İstanbullulara buradan seslenmek istiyorum. Bütün İstanbullular gönül rahatlığıyla sandıklara gidebilirler. Oylarını kullanabilirler. İstanbul'un helal oyları bizlere emanet. Biz sandıkları koruyacağız. otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul'da başaracağız. Mutlaka kazanacağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sevgiler sunuyorum.